Türlü şeye kaynak bulunabiliyor maalesef. Böyle bir afet gerçeği de e, Bandırma'mızda yaşanıyor. Sadece Bandırma'mızda ama ülkemizin her yerinde yaşanıyor. Şimdi bizler bu tecrübelerimizi aramıza katılacak olan diğer arkadaşlarımıza, sizlere, Bandırma halkına yansıtmak istiyoruz. Şöyle ki, basında yayında çokça izlemişsinizdir arkadaşlar. Bir afet e, yaşandığı anda o afet bölgesinde ilk yetmiş iki saat çok önemlidir. Ve bu ilk yetmiş iki saat içerisinde yerel halk kendi kendine yardımcı olur çoğunlukla. Yani devletin yetkilileri gelene kadar ya da bizim gibi profesyonel yaklaşım sergileyip ağır arama kurtarma yapacak ekiplerin gelmesi e, en kötü ihtimalle üç gün sürebilir. Böyle büyük lokasyonlu Kahramanmaraş merkezli depremde yaşananlar gibi bir afet olursa e, günlerce de o arama kurtarma ekibini bulamayabilirsiniz. E, geçen bir kardeşim attı bana. Bir tane resmi kurum, ismini zikretmeyeceğim şimdi. Canlı olan enkazı bırakıyor, valinin emri var diyor, çekiyor gidiyor malzemelerle. Valinin emri var diyor, gidiyor. Biz bölgede çalıştık. Birlikte çalıştığımız arkadaşlarımızın hepsi bilir. Biz görev aldığımız yerde arkadaşlar bizi şu çağırıyor, bu çağırıyor diye asla bölgemizi terk etmedik. Görevimiz neredeyse aldığımız görev yeri. Orayı tamamen e, temizleyerek, canlıysa canlı vatandaşlarımızı çıkartarak, ekse eks vatandaşlarımızı çıkartarak e, enkazları bu şekilde teslim ettik. E, Osmaniye'de e, güzel bir başarı sağladık arkadaşlar. Yaklaşık on iki saat gibi bir süre sonra ulaşabildik. Çünkü derneğimize ait bir tane araç yok arkadaşlar bizim. O yüzden belediyelerimizden rica ediyoruz. Zaman zaman da belediyelerimiz sağ olsun bu konuda destek veriyorlar bize. E, gittikten sonra iki buçuk gün iki tane büyük Osmanlı'nın en büyük enkazını e, yönettim. Ekibimi ikiye böldüm orada. E, yaklaşık doksan kişi falan indik arkadaşlar sahaya. E, iki buçuk gün sonra enkazlardan bir tanesini bıraktık. Başka bir ekip geldi. Onların yönetimine bıraktık. E, AFAD'dan gelen emir şeyle. Daha sonra tekrar e, birinci sektördeki enkaza yöneldik ve orada başarılı çalışmalar yaptık ve e, gayet iyi bir şekilde temsil ettik.
Arkadaşlar, Bandırmamızı yerel valinin.
Daha sonra Hatay'a geçtik. Hatay'da e, o sanatçının kızın dolduğu enkazda da çalıştık arkadaşlar. Maltepe Belediyesi geldi. Maltepe Belediyesi'nin arama kurtarma ekibi sadece o hayatını kaybeden kızımızı cenazesini alıp gittiler. Başka hiçbir enkazda çalışmadılar. Görmedik. Ya da başka alanda çalıştılarsa da bilmiyoruz.
O enkazlarda da çalıştık. Yani toplamda üç yüz otuzun üzerinde eks, otuz üç tane de vatandaşın canlı olarak çıkartılmasını sağladık ekip olarak. Osmaniye, Hatay, Samandağ ve Malatya'da çalışmalarımız oldu. Ve bölgeden geldik. Şimdi yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Yıllardır biz Bandırmamızda belediyemize de söyledik, diğer yetkililere de söyledik, seminerlerde de anlattık. Dedik ki Bandırmamız birinci derecede deprem kuşağında ve doksan dokuz öncesi yapılı, yapılan bir sürü bina var. Bu binaları tespit edelim, vatandaşlara bilgi verelim. E, en azından binaların ne durumda olduğunu bilsinler. Yani önlemlerini ona göre alsınlar ama şimdi bir otopark yasası var, bilmem ne var. O otoparkları da yapamadıkları için insanlar yıkıp yerine yenisini de yapamayacaklar. Yani bu kentsel dönüşümün de bir şekilde yapılması gerekiyorsa ada bazında yapılması lazım. Ee, bunun da çözüm e, merci yetkililer olacak tabii. Yani biz yapamayız bunu. Ama bizim bu süreç içerisinde bir afet olursa vatandaşlara önerebileceğimiz şeyler arkadaşlar, deprem öncesi alınması gereken önlemler. Bunlar nedir? Ezildiği zaman üzerine düşen ağırlığı taşıyabilecek improvize, ucuz, herkesin edinebileceği e, basit e, hazırlıklardır. Bunlar nedir mesela? Kitap okursan değil mi? Beynini kurtarırsın, aklını kurtarırsın. Üst üste koyarsan da, bir kutunun içerisine koyarsan da hayatını kurtarırsın. Improvize bir hayat kurtarma. Yani yanına çömeldiğin zaman, evde de bunun tatbikatını yaparsan, yanına e, cenin pozisyonunu alıp yaparsan e, hayatını kurtarabilirsin. Şimdi çök kapan tutun demeyeceğim ben size. Çünkü çök kapan tutun diye böyle bir tek arkadaşlar deve kuşları kendini koruduğunu zannediyor. Biz öyle demiyoruz. dokuz yüz on bir arama kurtarma olarak çök, tutun, bakın. Gerekiyorsa aniden yatın. Yani cenin pozisyonu al. Yani düşebilecek tehlikeye görün. Yani direkt deve kuşu gibi kafanızı gömmeyin diyoruz. Tabii bu kanser bilgi Türkiye'ye çok yayıldığı için herkes çök kapan tutun yapıyor ama çök kapan tutun da gördük işte bu e, afetlerde çöktü arkadaşlar. Yani öyle bir şey yok. Kurtaramaz. İnternette araştırırsanız bakarsınız üst üste dört beş tane altı tane kitap koskoca tabliye betonlarını tutuyor. İşte bunun gibi kitapları bir kutunun içerisine, bir şeyin içerisine koyarak, sabitleyerek, eski gazeteler de olabilir arkadaşlar. üç dört tanesini bloğu yan yana koyduğunuzda, yani yanına yattığınızda vücut yüksekliğinizi geçebilecek şekilde bunu süslü de yapabilirsiniz. Bayanların elinden daha çok gelir böyle şeyler. Yanına saklandığınız zaman en azından e, ezilmekten kendimizi kurtarabiliriz arkadaşlar. En basit ve en pratik kurtarma, kendimizi koruma altına alma yöntemlerinden bir tanesi. Diğer bilgiler zaten e, internette bol miktarda var. Deprem öncesi, anı ve sonrası yapılacak olan çalışmalar da var ama bizim şu anki endekslendiğimiz şey olur da bana da olur ama yani kısaca size burada vereceğim şey e, dipnot bilgi olarak da bu şekilde. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Bandırma olarak. Bandırma olarak arkadaşlar, Bandırma halkı olarak Mahallelerde örgütlenmemiz gerekiyor. Sizin gibi arkadaşların e, aramıza katılması gerekiyor. Çünkü kimin kimi kurtaracağı belli değil. Bize diyorlar ki işte biz gelir sizi kurtar. Niye lan biz kurtarmayalım. Afet çalıştayını ilk defa ilçe düzeyinde biz Bandırma'da gerçekleştirdik. Ben aynı zamanda Kent Konseyi Çalışma Grup Başkanıyım arkadaşlar. Balıkesir Kent Konseyi'nde Başkan Yardımcısıyım. Ee, Bandırma'mızda biz çok güzel şeyler yaptık. Yani bunları rapor olarak hazırladık. Yetkililere de verdik. İki sene geçti. Yani bunu kaymakamlık da biliyor, belediyemiz de biliyor, diğer resmi kurumlar da biliyor. Üniversitemizin web sayfasında hala yayınlanıyor raporlar. Oradan da bakabilirsiniz. Yani sadece deprem riskinde yok. Sel de var. Nerede şeyler çünkü Fransa'dan başka bir şey bilmiyorlar. Hayatını riske atmıyorlar. Çünkü vatandaş onun değil ki. Biz görüyoruz binaları, şeyleri. İşimiz inşaat olduğu için, bizim ekibimizdeki ağırlığımız inşaatçıdır arkadaşlar. Binaları tanıdığımız için nasıl hareket ettiğimizi de biliyoruz. Hani sırf madenciler önlem alıyor falan geliyor muhabbeti var ya. Onları biz, biz de yapıyoruz yani. Biz daha da seri yapıyoruz. Çünkü inşaatçıyız, malzeme bizim, kullanılan bir şey. Onlar da güzel çalışıyor. E, biz de güzel çalışıyoruz ve e, bugüne kadar yani sayısız operasyon, bu bizim on üçüncü deprem faaliyetimiz arkadaşlar. Yani doksan dokuzdan beri on üç sefer deprem meydana gelmiş bölgelerde. Bingöl'de olsun, Van'da olsun, Elazığ'da, İzmir'de, orada burada, işte Gölcük, Düzce falan. on üçüncü deprem faaliyetimiz arkadaşlar. Yani biz e, bu konuda e, Türkiye'de isim yapmış bir ekibiz. Onu biliyoruz. Saygı da duyuluyoruz. Biz de saygı duyuyoruz tabii gerçekten çalışanlara. Ama bir de sağında solunda böyle arama kurtarma yazılarıyla gezen tipler var. Onlara hiç saygı duymuyoruz. Çünkü arama kurtarma misyonu e, o isme layık olarak hareket etmiyorlar. Onları da biz sahada görüyoruz. Sağda solda gezerken de görüyoruz. Onları da görüp geçiyoruz. Ama biz öyle değiliz. Biz etkiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi e, derneğimize başvurmak isteyen arkadaşlar burada, burada, burada. Burada da var. Şu dokuz yüz on bir sağ nokta org nokta tr adresinden arkadaşlar üye olmak istiyorum formunu bilgisayarlarına indirip doldurup çıktısını alıp bize başvurabilirler. En son sayfasında gerekli olan evraklar var. Yani onlar e, normal prosedür, işte ikametgahtır, savcılık temiz kağıdıdır. Yani bunları da almamız gerekiyor ki. E, şimdi beşi, parmağın beşi bir değil biliyorsunuz. Yarın bir gün bir aksilik olur, bir şey olur. Deriz ki biz arkadaş kanuni olarak yapmamız gerekeni yaptık. Yani daha sonrasını zaten aramızda tanıyoruz. Ekip arkadaşlarımızla uyumlu olup olmamaları süreç içerisinde belirleyici etken oluyor. Bu faaliyetleri gelmemeleri. Yani bizim derneğimize üye olduğunuz zaman arkadaşlar boştaysanız gelmelisiniz. Hani ben doluyum deyip de maçta olursanız arkadaşlar bu birkaç kez tekrar ederse Bu bizde bir soru işareti oluşturur. Yani öyle bir şey var. Çünkü ciddi ciddi çalışıyoruz biz. Ciddi insanlarla yürümemiz gerekiyor. Yani bu derneğe üye olmak için e, kimse gelip başvurmaz. Yani sadece. Ama gerçekten çalışacağım deyip bu zorlu yolculukta ben de sizinle yanınızda yer alacağım diyen arkadaşları bekliyoruz. Kapımız açık. Yani biz bu derneği kendimiz için kurmadık arkadaşlar. İlk önce Bandırmamız için kurduk doksan dokuzda ama yapmış olduğumuz başarılı çalışmalardan sonra artık ülke çapında olduk. Biraz da eksikliklerimizi tamamlayabilirsek arkadaşlar, emin olun uluslararası düzeyde de biz e, faaliyet yaparız. Yani bilmediğimiz, yapamayacağımız hiçbir şey yok. Hiçbir tecrübe eksikliğimiz yok. Yönetiriz yani, yaparız, kurtarırız ama dediğim gibi bunları da el birliğiyle yapmamız lazım. İşte yerel yönetimler olsun, biz olalım, diğer e, paydaşlarımız olsun bu alanda bize destek verecek olan e, arkadaşlarımız da sizlerle bu kurumu geleceğe taşımak zorundayız. Yani bir zamanı geldikten sonra da e, bayrak teslimi yapmalıyız. İşte arkadaşlarımız yetişiyor. Mis gibi, harika. E, bir süre sonra biz çekileceğiz. Yani yönetimden çekileceğiz, şeyden çekileceğiz. O arkadaşlarımız taşıyacak bayrağı. Onlar da daha sonra kendi gelenlerine, arkasından gelenleri yetiştirecekler. İşte bunlar da sizler olacaksınız. Sorunuz varsa bu arada alabilirim. Yani konuşuyorum ben. Evet. Haberlerde mi çıktı? Evet, bizim merkezimiz arkadaşlar itfaiye binasında. Yıllar önce orada bir barakada, teneke bir barakada kalıyorduk. Daha sonra bu bina yapılınca itfaiyede Büyükşehir Belediye'miz bize oradan bir bir dalga geliyor. Bir tanesi haberci, primer denen bir dalga geliyor. Saniyede sekiz buçuk kilometre. Toprağı böyle açıp açıp kapatır akordeon gibi. Bu haberci de böyle sallar. Geliyor der. İkincisi aynı merkezden çıkmasına rağmen saniyede dört buçuk kilometre hızla gelir. S dalgası işte binayı yıkan bunlardı. Yani on on beş saniye süre olabilmesi için bu iki dalga arasındaki mesafenin on beş saniye sürmesi için, birisi geldi, on beş saniye sürüyor. Sonra bu yıkıcı dalganın gelebilmesi için depremin merkezinin en az yaşadığımız kentte yüz kilometre uzakta olması lazım. Peki depremin merkezi bizim yaşadığımız yerde olursa ne olacak? Öyle bir saniye yok. Öyle bir şey yok. Şansa, şansına. Bina sağlamsa tabii canım.
Binanın sağlamlığına da bağlı. Binanın direnirse kaçar.
Yani zeminden fark eder, binadan fark eder. Şansı o. Şans, şans ya, tamamen şans. Yani çünkü şimdi ben ona kal, der, kal dersem sorumluluk alamam. Kalma dersem o gene sorumluluk alamam. Gerçeğimiz bu. Binamızın zemin etütleri yapılmış arsaya ve ona uygun planlamalara göre yapılmış bir binada. Sağlam binada olması lazım. Depreme dayanıklı olarak yapılması lazım. İşte doksan dokuz öncesindeki sıkıntı ne? Genç Türkiye Cumhuriyeti arkadaşlar biliyorsunuz Medeni Kanunu İsviçre'den, Fransa'dan almış, bize uyarlamış, onu kullanıyoruz. İnşaat kanunlarını Almanya'dan almışlar arkadaşlar. Şimdi televizyonda falan sık sık izliyorsunuz ya, Pandea diye bir şey çıkıyor yani. Dünyanın oluşumu, kıtaların oluşumu. Hani iki yüz elli milyon yılda şu anki haline almış. Almanya tam şurada arkadaşlar. Almanya'nın olduğu yer. Orası hiç kıpırdamıyor. Yani otuz yılda, kırk yılda bir üç buçuk, dörtlük.